Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kadir Suresinin okunuşu ve anlamını anlatacağım. Kadir Suresi Kur'an-ı Kerim'in doksan yedinci suresidir ve Mekke'de inmiştir. Kadir Suresini doğru şekilde okumak için her ayeti dikkatlice ve doğru telaffuz ederek okumalısınız. İşte Kadir Suresinin Arapça okunuşu. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletül kadr. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min külli emr. Selamün hiye hatta matlail fecr. Şimdi de Kadir Suresinin Türkçe anlamını paylaşmak istiyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. O gece, melekler ve ruh, Rablerinin izniyle her iş için iner de iner. O gece, tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Kadir Suresinin faziletleri büyüktür ve Kadir Gecesi'nde okunması tavsiye edilir. Bu sureyi ve anlamını bilmek, manevi hayatınızı zenginleştirecektir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.